Merhaba arkadaşlar, Serdarinyo kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi altı Mobile oynayacağız. eFootball iki bin yirmi altı Mobile'da Ali Koç gibi kulüp yönetme serisinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Ali Koç'a çemkirmeden önce arkadaşlar, geçenki bölümdeki gibi arkadaşlar tebriklerle başlayalım. Erkek basketbol milli takımımızı ve Dünya Boks Şampiyonası'nda ikinci olan Büşra Işıldar'la bu, Busenaz Çakıroğlu'nu tebrik ediyorum. Futbolda göremeyeceğimiz başarıları diğer branşlarda görüyoruz. Gerçekten yani çok büyük başarılarımız var diğer branşlarda, futbol hariç. Futbol hariç her sporda dünya markasıyız. Çok şükür. Keşke bu basketbolda Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu olarak giriş yapsaydım, böyle tebrik etseydim ama neyse, bu da bu da çok büyük bir başarı. Dediğim gibi arkadaşlar, futbolda bu başarıları yani göremiyoruz. Şimdi bir, bir de arkadaşlar şu müsabaka bilgisine bakalım. Arkadaşlar Antep'le oynayacağız. Rize ve sekizinci maç günü Trabzon'la. Arkadaşlar iki maç yapacağım. Kocaeli ile Antep maçını yapacağım arkadaşlar bu videoda. Neyse şimdi biz hem maça gidelim arkadaşlar, hem de Ali Koç'u çemkirelim. Ben bu videoyu arkadaşlar pazartesi günü çekiyorum. Dün Fenerbahçe Trabzon maçı vardı arkadaşlar. Ve arkadaşlar dün yapının kim olduğunu öğrenmiş olduk. Arkadaşlar dün Ali Koç da maç kazandırdı maalesef. Yani Ali Koç da maç kazandık. Çok büyük bir hakem hatasıyla maç kazandık. Maalesef arkadaşlar. Ali Koç, Ali Koç kazanmak için elinden geleni yapıyor arkadaşlar. Ha, hakemler de Ali Koç'un kalmasını istiyor galiba arkadaşlar. Çünkü bizim lehimize kararlar veriyor. Ama Ali Koç'u hakemler bile, hakemlerimiz bile kurtaramayacak. Kurtarmaya güçleri yetmeyecek. Ali Koç gidecek arkadaşlar. Yani seçimlere gitmesi de iki bin yirmi beş yılı bitmeden kurtulacağız Ali Koç'tan. Az kaldı, ah be gol yedik. Az kaldı. Az kaldı, kurtulacağız bu futbol cahilinden. Kurtulup Fenerbahçe rahatlayacak, rahat edecek. Ben sevmiyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum. Gelmesini de istemiyordum. Maalesef başımıza bela geldi. Ali Koç'un paralı piyonları ve istemsizce katılanlar Ali Koç'u seçti maalesef arkadaşlar. Gerçekten yani ben böyle bir kötü yönetim görmedim arkadaşlar. Yani ligimizin şampiyonunu hakemler belirler arkadaşlar. Dün de gördük. Yani hakemler Fenerbahçe'yi şampiyonluk yarışında tutmaya tutmak için çalışıyor. Galatasaray'ı da şampiyon yapmak için çalışıyor ama ben yapı demiyorum Ali Koç gibi. Çünkü arkadaşlar yapı Ali Koç'un kendisi dün zaten kendini gösterdi. Ali Koç.
Çok büyük hakem hatası yani. Ben, ben işte arkadaşlar o yüzden ligde başarı istemiyorum. Ali Koç da ligde başarı istemiyorum. O yüzden hakemlerimiz yüzünden. Çünkü hakemlerimiz yani lig, lig şampiyonluğunu belirliyor. Küme düşen düşmeyeni belirliyor. Her türlü hakemler şey yapıyor. Kim kim değişirse değişsin, yani M H K'da değişsin, T F F'de değişsin, aynı. Bu düzen böyle şey diyecek. Bu düzenin arkadaşlar şey etmesi için T F F'nin bir şey yapması lazım ya da ya da Cumhurbaşkanımızın Futbol Bakanlığı'nı kurması lazım arkadaşlar. Yani ayrı bir bakanlık kurması lazım futbola. Anca anca öyle, öyle düzelir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz, futbol hariç her branşta dünya markası, her branşta başarı görüyor ama ama bir bir arkadaşlar futbolda başarılı, başarılı gelmiyor. Futbolda başarı gelmesi için dediğim gibi spor şey Futbol Bakanlığı'nın kurulması lazım. Gerçekten acilen kurulması lazım. Yani Araplar gibi parayı yatırıp almak değil, Spor Bakanlığı, ayrı bir Futbol Bakanlığı kurulması lazım. Spor Bakanlığı'na bağlı. Anca, anca futbolumuz öyle düzelir ve, ve arkadaşlar Ali Koç giderse futbolumuz düzelir. Öyle yiyelim. Yeter ki bu Ali Koç'tan kurtulalım. Bazı arkadaşlar işte Aziz Yıldırım gelseydi de işte Mourinho, Mourinho gelir diyor. Ama ama Aziz Yıldırım olsaydı Mourinho bu kadar mal mal açıklama yapmazdı. Ve arkadaşlar hemen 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 ilk tartışmada Mourinho'yu gönderdi Aziz Başkan. Fenerbahçe'nin gerçek başkanı Aziz Yıldırım. Ama işte Ali Koç devam kararı alıp sonra kovuyor. Ali Koç vizyonu işte, biz anlamıyoruz o vizyonu. yedi yıldır hiç, hiçbir zaman anlamadık. Anlamayacağız da. Arkadaşlar bakın ben ben şampiyonluk gördüm arkadaşlar. Ben hani ben ligde şampiyonluk istemiyorum çünkü ben şampiyonluk gördüm. Ama ama yeni nesil hiç şampiyonluk görmedi. Özellikle iki bin on üç doğumlu çocuklar hiç şampiyonluk görmedi. Çocuklar Fenerbahçe olmuyor Ali Koç yüzünden. Bir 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 başarı gelse, hani Avrupa Ligi'nden bir bir başarı gelse arkadaşlar, o zaman Fenerbahçelilerin sayısı daha da fazla artacak. Çocukları Fenerbahçe yapmak daha kolay olacak. Ama Ali Koç da maalesef bir nesil şampiyon hiç şampiyonluk görmedi arkadaşlar. Maalesef bebeleri üzüyor. Hem bebeleri hem büyükleri. Ben böyle bir adam görmedim. Bir de dalga geçilmiş gibi açıklamalar yapıyor. Bir de arkadaşlar bakın basketbolda biz yani geçen sene Euro Ligi kazandık Aziz Yıldırım sayesinde. Bakın Aziz Yıldırım sayesinde. Çünkü Aziz Yıldırım yıllar öncesinde bu Fenerbahçe Beko'nun temellerini attı arkadaşlar. Avrupa ikincisi olan erkek, erkek basketbol milli takımımıza oyuncu göndermeme kararı almıştı. İşte sebebi de arkadaşlar saçma bir sebepten dolayı.
İşte neymiş efendim, Ergin Hoca taraftarla kavga etmiş. O yüzden. E sen bizle kavga ediyorsun. Sen, sen de istifa et o zaman. Yani o çok çok düşünüyorsun taraftarı. Sen de istifa et o zaman. Demek ki Montella da Fenerbahçe taraftarlarla kavga etseydi demek ki futbol milli takımımızda da oyuncu göndermeyecekti. Ali Koç denen futbol cahili, spor cahili. Sporda ki başarılarımızda Aziz Yıldırım'ın çok büyük emeği var arkadaşlar. Gerçekten çok büyük emeği var. Ali Koç sadece parasını veriyor. Parası, para, paralarına bakıyor, sporcuların paralarına. Başka hiçbir katkısı yok diğer branşlardaki şeylerimize. Dediğim, dediğim gibi arkadaşlar bakın o mesela Avrupa ikincisi olan basketbol milli takımımızda oyuncu göndermeme kararı almıştı Ali Koç denen futbol cahili. Yani sadece futbolda değil her türlü branşta başarısızlık var. Bakın mesela voleybolda geçen sene Vakıfbank takımı gençleştiriliyor Vakıfbank arkadaşlar. O gençleştirilmesine rağmen biz o, o takımı, o Vakıfbank'ı Sultanlar Ligi'nde arkadaşlar yenemedik. üç sıfır yenildik hatta. Gençleşmiş Vakıfbank'a yenildik yani. üç sıfır çok kötü bir oyunla. Ben arkadaşlar ben her şeyi futbol gözüyle bakan birisi değilim. Ama bu, bu Ali Koç beni bile sinirlendirdi arkadaşlar. Gerçekten yani çok çok yani çok pis kinlendim Ali Koç'a. Maalesef Trabzon'u hakemle mahkemle kazandık. Yani hakem yardımcı oldu. Yani maalesef keşke kazanmasaydı Trabzon maçı. Şimdi bundan pay, pay çıkarabilir bu Ali Koç. İşte ben Trabzonspor maçını kazandım, ben seçin neyim diyebilir. Ama arkadaşlar dediğim gibi iki bin yirmi beş bitmeden bu Ali Koç gidecek. Gidecek, gidecek, gidecek. Seçimle veya seçimsiz ama gidecek. Kurtulacağız bu Ali Koç'tan, futbol cahilinden. Arkadaşlar ben Aziz Yıldırım'ın son, son, son dönemlerinde bile bu kadar başarısızlık yoktu. Ama bu Ali Koç geldi. Loser'lığı takımın üstüne hem kendi loser hem de Fener, şey Koç Spor'u loser'lık yapıyor. Bu loser'lık gidecek. Bu, bu loser'lıktan kurtulacağız arkadaşlar. yirmi bir Eylül'de veya başka bir zaman. Bu arada seçim bu hafta arkadaşlar. Bu, bu pazar. Videoyu cuma günü atacağım. Pazar günü de seçim olacak arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar bu video seçimi etkiler. Buradan kongre üyelerine sesleniyorum. Vicdanınız varsa o Ali Koç'a oy atmazsınız. yedi sekiz yıllık süreci iyi düşünün. Ona göre oy, oy atın. Belki etkili olur o kongre üyelerine. Belki birilerine izler. O yüzden lütfen yani vicdanınızı kullanarak oy atın. Ve bu, bu yedi yıllık futboldaki loserlığı düşünün. Öyle o oy kullanın. Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açıp paylaşmayı, bir de yorum yazmayı unutmayın. Sizleri de seviyorum, unutmayın. Allah'a emanet olun.